Herkese merhaba. Bu videoda ttec Lumi çok renkli LED Wi-Fi akıllı ampul özelliklerini ve kullanım detaylarını inceleyeceğiz. Öncelikle bu akıllı ampulün 3 yıl garantisi bulunmaktadır. 2 yıl garantiyi 1 sene daha uzatmak için garanti.ttec.com.tr üzerinden kayıt yaptırmanız yeterlidir. Ürün kutu içeriğinde ttec Lumi akıllı çok renkli LED ampul ve bir adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Lumi'nin çapı 6 cm ve yüksekliği 11 cm'dir. Ağırlığı 45 gramdır. E27 duy bağlantısı bulunmaktadır. 16 milyon renk tonu, sıcaklığı ve ışık parlaklığı Wi-Fi üzerinden telefon ile uzaktan kontrol edilebilmektedir. 1050 lümen ışık, 11 Watt enerji gücü ve AC 220 Volt ile aydınlatma verimliliği ve düşük güç tüketimi sağlamaktadır. Ortama ve moda göre ışık ayarı ile kişiselleştirilmiş kullanım sunmaktadır. Aynı zamanda müzik modunda ortamdaki ses ve ritimle uyumlu otomatik renk geçişleri yapmaktadır.
Can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your
Saat dilimine göre zamanlama oluşturulabilir. Kullanıcı dostu ttec IQ Türkçe mobil uygulama ile kolay kurulum ve kullanım sağlar. Çalışma ömrü yaklaşık 50.000 saattir. Ayrıca 200'e kadar farklı Lumi'yi aynı anda kullanabilirsiniz. Kullanım için ilk olarak Lumi'yi takın ve ışığı açın. Takarken veya çıkarırken gücün kapalı olmasına özen gösterin. Daha sonra kullanım kılavuzunda bulunan QR kodu telefonunuza okutarak ttec IQ Türkçe mobil uygulamasını indirin. İlk olarak kaydolmalısınız. Daha sonra cihaz ekleyin ve cihazı seçin. Önce cihazı sıfırlayın ve bağlantı kurmak için Easy modunu seçerek Bluetooth'u açın ve Wi-Fi ağını seçerek Wi-Fi şifresini girin. 16 milyon renk tonunu kişiselleştirilmiş seçeneklerle kullanabilirsiniz.
Genel hatlarıyla ttec Lumi akıllı ampulün özellikleri ve kullanım detayları bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.